Hedefi 100 abone. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar Süper Lig'in iki takımını Şampiyonlar Ligi'ni çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben maalesef bunu yapacakken bir sıkıntı oldu. Sonra video o kalanı yayınlanmayacak şekilde geldi. O yüzden devamını yapacağız bunun maalesef. İkinci ligini istiyorsanız 50 like, üçüncü ligini istiyorsanız ikinci ligine de 50 like arkadaşlar. Ne olacak bakalım. Arkadaşlar işte kamera sıkıntı çıkmadan önce bir Başakşehir'in kalecisini aldık. Bir Abubakar falan çektik. Öyle aslında iyi ama maalesef o sıkıntı karşıma geldi. Neyse arkadaşlar biz direkt videoya geçelim. Hatay karşı Samsun. Samsun en kötüsüydü arkadaşlar. Hatay. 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 Bana atar. Kırmızımız var. Ne oldu böyle gereksiz yere girmiş diyecekken aldığımız Mo ama 66'lık adamımız da var bizim. Kasımpaşa'yı yeneriz. Arkadaşlar konsept böyle şöyle. Kazandığımız takımdan bir oyuncu alıyoruz. İstersek almayabiliriz. Mesela Kasımpaşa'yı yendik. Şimdi ben gideyim takımda ne eksiğim varmış. Benim aslında Mo değil bir sağ kanata ihtiyacım var. Hemen şuradan devam diyorum. Kasımpaşa diyorum. Buranın sağ kanatına bakıyorum. Sağ kanatı 68'lik, beni keser mi? Kesmez. Gidiyorum. Forvetini istiyorum. Nuno da. Nuno yazsam yeter. Gidiyorum. Buraya diyorum. Geliyorum. Başı büyük diyorum. Nuno diyordu herhalde orada. Ama Kasımpaşa diyorum. Nuno da Costa diyorum. Geliyorum 1.7. Buna 3 milyon keser diyecekken kadron dolu diyorlar. Tamam diyorum. Emre Kılıç'ım var. Onu satmak istemem. 170k Osman Çelik. Vay vay. Donun delik delik. 143K'ya adamı uğurladık. Şimdi Nuno. Gidiyorum buraya Kasımpaşa'ya, bunları 3 milyon keser diyeceğim. Bence de keser bu arada. 3 milyon lira kabul ediyor musun? Lira. Kabul dediler. Artık adam bizim. Böyle. Böyle Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum. Konseptimiz böyle. İşte amacımız bu ve amacımız Şampiyonlar Ligi'ni almak ve böyle yapa yapa. Sivas maçı ne oluyor? Yendik. <laughs> Mesela ben sağ kanat mı istiyordum? Geldim Sivas'ın sağ kanatı güzel mi? 71 iyi. Clinton. Yani Clinton. Satalım hemen birini. Clinton. Şunu satalım mesela. Clinton.
Clinton'u alalım hemen. Yani Clinton'u Tübatları diyorum ki 4 milyon verin. Adam el sıkışalım gel. Artık bizimdir. Ha. Clinton'u aldık. Bir dizilişini değiştirmişler. Ona bakacağım. Diziliş değişmiş. Sol kanatta gerekiyor bize. Böyle oynayacağız. Ben böyle bir diziliş tercih ediyorum. Abubakar önde. Stoper olmuyor. Sağ bek, sol bek hatalı. Buraya kim geçmiş? Stoper sağ bek geçmiş. O burası çok böyle kötü oluyor. Buna biraz hatalı maçlarda da oynayacağız maalesef. Hatalı maçlara da gireriz. Ölümüne gideriz biz. Sağ bek. Tamam, sen stopere geç. Forvet gitmiş oraya ya. Başka yapılacak bir şey de yok. Biraz hatalı oynayacağız. Benim bir sağ beke ihtiyacım var. Direkt hatta benim direkt bir sol bek almam gerekiyor. Rize maçına ne oluyor? Rize'nin sol bekini mi alıyoruz? Rize'nin sol beki. Şimdi önce bir kendi sol bekime bakayım. Kaleci mi sakatlandı? Kaleci sakatlandım ya. 53 53 üstü Çaykur Rize'de vardır. Çaykur Rizespor'un sol beki 73'lük Jasper. Hemen yazalım yani Kasper. Adam sakladık. Bir nokta Ercan Kara'yı satacağım. Ercan Kara zaten burada bizim için bir çocuk yaptı ama bu ilk 11 oynuyordur. Şimdi bence ben şimdi buraya Kasper yazalım. Evet. Çaykur Rize'nin bunları bir 5.5 keser. Tak tak hemen oynayalım. Tak tak hemen basalım. El sıkışalım Rize Kabile Samsun'a. Bu adam çok iyi destek yapar. Şimdi geldi bizim sol bekimiz. Kadife sol bekli. Kıvara sol bek. Ne yapabilirim? Sakat var maalesef. Galatasaray maçı da bir çeker miyiz iyi adam? Galatasaray'ı yendik. Oy, Galatasaray'ı yendik. Galatasaray'ı yendik.
Nelson. Nelson hala Galatasaray'da mı? Galatasaraylıysa çok iyi olur. Nelson. 80. Ona Torreira. Torreira daha iyi olur. Lucas Torreira. Takımımıza hoş geldin. İşte bakın. Şimdi hemen yazalım. Lucas Torreira 18 milyon değerli. Kadrom dolu. Allah kahretmesin. Ne olur. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi birini satacağız. 6 Nano. Biz bu adamı aldık. Biz bu adamı aldık. Satkadan bir cacık olmaz. Arkadaşlar. Satalım. Lucas. Yazalım hemen. Yani Lucas. Lucas. Kenara. Evet arkadaşlar, hemen Galatasaray'a 25 kabuldür. Öyle hatta 21 <laughs> kabul etmeyecekler. Lucas Torreira, Lucas Torreira. Lay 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 lay. İşte Tayyip'in yerine koyuyoruz. Fenerbahçe. Oradan Edin Dzeko'yu alır mıyız? Oo, oo. Efsane Samsun kadrosu. Her şeyi başarabilir. Bir zamanlar en kötüsüydü. Şimdi Fenerbahçe'ye devirecekler. Bir dakika. Dusan Tadic alacağım. Tadic'i alacağım. Lan Tadic fire. Dusan Tadic'ti pardon. Ama çıkar. Arkadaşlar çıkmadı. Tadic. He, ben yanlış yazmışım arkadaşlar. 23 milyon. Adam satacağız ya. En sevmediğim. Arkadaşlar bence biraz Ali Öztürk. Kelle paça. Arkadaşlar. Şimdi bir yıldızlı herkesi satacağım. Çünkü onlar kadroya %1 girir. Bu kadar yeterli. Hadi Tadic fire. Na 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 na. 23, buna ben bir 27 vereceğim. Arkadaşlar. Fenerbahçe hayır, bir 30 deneyelim. 31.
Arkadaşlar bizim paramız kalmamış. Oha. 115 yine. Çünkü arkadaşlar biraz da avcıya gitmişti. Oo. No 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 no. Abubakar önde oynayacak. Abubakar geriye çekmiş ya. Sol kanata. Büyük bir ne oluyor oğlum?
Dostum
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Onda yapabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar şimdi ne olacak bilmiyorum. Novice arkadaşlar şuraya girer. Orayı döver. Nasıl böyle oynayacağız? Bir dakika, bak bir Samsun Karagümrük yanıyor. Polisler yanıyor.
çok güzel, hep böyle yeniyoruz.
Karagümrük bizimle. Ne olur senle söyle. Olur sen Karagümrük benle. Karagümrük'ten birini almak istemiyorum açıkçası.
Bence de almayalım, gerek yok.
Arkadaşlar sesler geliyor arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Sesler geliyor. Korkmaya başladım ama Karagümrük yanıyor. Stoperi alıyoruz.
Ben yorumcunuz Köylü.
Ne oluyor? Tövbe tövbe arkadaşlar. Minecraft'tan arkadaşlarım beni mi trollüyor da Karagümrük nerede ya? Heh. Stoper, stoper, per. 73'lük. Cacım. 73 İtalyano. Tamam. Şimdi. Nerede bulacağız? Millet. İtalya. Arkadaşlar.
Bu adam bizi idare eder gibi duruyor.
Ne oluyor arkadaşlar? Sesler geliyor. İtalya nerede oğlum? Oğlum çok geride kaldı ya. Ne oluyor arkadaşlar? Sesler geliyor. Siz duyuyor musunuz? Arkadaşlar yani. B'lere kadar geldim.
Dostum çok geriye gittin. İ harfi alfabemizde I'dan sonra gelir.
Irak.
Dostum niye İtalya yok?
Arkadaşlar.
H, I, I, J, K, L, M, N'ye gider ama
Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika. 70 arası.
adı Ş, Ş.
Stoper buradan buluruz.
Bu. Şu.
Bu karanlık kanı Palos beni.
Yeterlidir.
Arkadaşlar çok sesler geliyor.
Geldi. Geldi.
Arkadaşlar korkuyorum.
<laughs>
Sesler geliyor yani. Bir de gülüyor arkadan pis burunlu. Yersin benim memomu.
Anne kakam bitti.
Arkadaşlar bu beni ifşalıyor. Bir ruh beni ifşalıyor arkadaşlar. Bu benim hayatımı kötüye çevirmeye çalışıyor. Arkadaşlar. Ya bu beni kötüye çeviriyor. Arkadaşlar ruhu kovmayı başardım. Neyse beni ifşalamaya çalışıyordu ya. Vallahi sinirlendim bir anda, onu dövdüm. İnan oraya. Kadromuz harika. Herkes diyoruz. İstanbul'dan kimseye almayacağım. Değmez. İstanbul'da 50'lik adamlar vardır. Hiç bakmak bile istemiyorum. Benim için böyle Fenerbahçe falan çok güzel olur. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapatmam gerekti. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ne olur abone olun.